Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark yaratanlar başlıyor. Yeni bir Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. Sabancı Müzesi'nde yer alan The Seed salonundan sizlere yeni bir fark yaratanla karşınıza geliyoruz. Sevgili seyirciler, bu programda Türkiye'nin dört bir tarafında iyiliğin peşine düşüyoruz. Köy köy, şehir şehir, kasaba kasaba dolaşıyoruz ve Türkiye'nin iyilik yapan insanlarını, iyi insanlarını buluyoruz. Ne yaptıkları da çok önemli değil. Kimisi engeller için uğraşıyor, kimisi sağlık alanında, kimi eğitim, kimi ekonomi alanında. Farklı insanlar ama hepsi Türkiye'nin iyilik anlamında A takımını oluşturuyorlar. Bugün karşınızda bir doçent doktor var. Kendisi şu anda Kırıkkale Üniversitesi'nde hala çalışıyor ve adı Türksel Dülgergil. Türksel Dülgergil çok basit bir şey yapmış aslında. Çocukların diş sağlığıyla ilgili yeni bir uygulamayı yaygınlaştırmış. Ama yaptığı bu basit şey onlarca şehirde 30 bin çocuğun bir anlamda dişlerini kurtarmış diyebiliriz. Flor jel uygulamasını bilmem duymuş muydunuz? Aslına bakarsanız Sağlık Bakanlığı'nın bütün illere önerdiği bir uygulama. Gelin görün ki çok fazla uygulaması yok. Oysa Çoruh Türksel Dülgergil bu uygulamayı kendisine iş edinmiş. İş edinmenin de ötesinde bütün çocukların dişlerini kurtarmayı bir anlamda görev bilmiş. İzleyince göreceksiniz. Karşınızda gerçek bir fark yaratan duruyor. Bu çocuklar ne yapıyor? Onlar ne beden dersindeler ne de bir törenin provasında. Okullarının spor sahasında dizilmiş bu yüzlerce öğrenci tek bir komutla kendilerinden daha küçük arkadaşlarının dişlerini fırçalıyorlar.
Evet, jel almayan var mı? Üst çene için yapacaksınız, unutmayın. Biraz midesi bulanabilir çocukların, tükürtün. Önemli değil, bizden komut almadan. Üst çene için. Hadi başlayın.
Dişlerini fırçaladık. Beğendim.
Beğendin mi? Nasıl tadı?
Güzel.
Dişlerini fırçaladık.
Hı hı.
Dikkatli olduk. Bazen midesi bulanırsa diye tükürttürdük. Böyle yaptık. Bir de hijyene dikkat ettik.
Neden yaptınız bunu biliyor musun?
Niye? Diş sağlığımız için.
He? Diş sağlığın için. Sen fırçalıyor musun normalde? Bak.
Fırçalıyor.
Türkiye'de ilköğretim çağındaki öğrencilerin %84'ünün dişlerinde en az bir tane çürük var. İlköğretim çağındaki öğrencilerin %18'i diş fırçalama alışkanlığına sahip değilken yine araştırmalara göre 6 yaşına kadar diş fırçalama alışkanlığı elde etmeyen çocukların sadece %23'ü büyüdüklerinde dişlerini fırçalayan bir bireye dönüşüyor. Tabii ki diş fırçalama alışkanlığının bu kadar az olması sağlık göstergelerine de olumsuz yansıyor. Türkiye'de 6 ile 12 yaş arasındaki çocuklarda gözüken sağlık problemlerinde birinci sırada diş çürükleri geliyor. Ve ne acıdır ki Türkiye diş sağlığı konusundaki verilerde Avrupa'da Romanya'nın bile daha gerisinde bulunuyor. Türkiye'nin dişleri reklamlardaki gibi ışıl ışıl parlamasa da Kırıkkale ve çevresindeki illerde pırıl pırıl parlayan bir kampanya yürütülüyor.
Biraz daha sizden yaşça küçük, daha ilk öğretime yeni başlamış, bir şeyler öğrenmeye yeni başlamış sevgili küçüklere sizler bir şeyler yapacaksınız. Onların ağız bakımlarıyla ilgili bir takım katkılarda bulunacaksınız. Bugün sizler büyükleri olarak uygulayıcı olacaksınız hepiniz.
Ve tabii ki birçok ili saran bu diş fırçalama kampanyasının arkasında fark yaratan bir hikaye bulunuyor. Doçent Doktor Türksel Dülgergil bugün Kırıkkale Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde dekan yardımcılığı görevini yürütüyor. Ama onun asıl çalışma alanı üniversitedeki odası değil, ilköğretim okullarındaki küçük sıralı sınıflar.
Kocaman aç ağzını. Duruyor. Ha? Problem var mı? Hiçbir şey yok. Gel bakalım. Kocaman aç.
Doçent Doktor Türksel Dülgergil 1997 yılında Diyarbakır'da görevliyken doktora tezi için saha çalışması yapmaya başladı. Bu çalışma esnasında karşılaştığı çocukların diş sağlığı onun hayata, mesleğine bakışını değiştirdi.
Diş etlerinize, kemiğinize bağlayan bir sürü ipler var. O ipleri de sağlamlaştırıyorsunuz. Siz onu fark etmiyorsunuz. O ipleri ne kadar sağlamlaştırırsanız dişleriniz o kadar sağlam olur. Yalnızca dişlerinizin çürümesi değildi sorun. Anladınız mı gençler? Sorun var mı? Size öğretildiği gibi değil Türkiye. Siz bunu çocuklarla karşılaştığınızda yalnızca onların davranışlarından, hijyenlerinden değil, ağızlarından algılamaya başlıyorsunuz. O kadar fazla diş çürüğü vardı ki. Bunu Diyarbakır olsun diye söylemiyorum. Çünkü başka illere gittiğinizde de çok daha yoğun çürüklerle karşılaştınız. Çok şaşırtıcı durumlarla. Ama o zaman onu gördüğünüzde bir şey yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ya aman canım ne olacak, çok önemli değil diyorsunuz. İleride bunun tedavisini yaparız diyorsunuz. Ya da diyorsunuz ki biz bu çocuklar için ne yapabiliriz?
Oysa o birçoğumuzun yapabileceği gibi boş ver demedi. Karşılaştığı manzara karşısında duyarsız kalamayan Dülgergil, çocuklara uygulanabilecek basit, koruyucu ve devamlılığı olan bir proje arayışına girdi. Yaptığı araştırmalarında halen Avrupa'nın birçok ülkesinde uygulanan bir yöntemle karşılaştı.
Bilim adamı olarak bir şeyler karıştırmak, işte yeni elde etmek, şu bu falan derken çok ilginç bir şey oldu. Aslında çürüğün bize has bir hastalık olmadığı, özellikle 50'li yıllarda, hatta 2. Dünya Savaşı sonrası özellikle Orta Avrupa'da çok ciddi sorunlar yarattığı gerçeğini görmeye başlıyorsunuz. Ve araştırıyorsunuz acaba onlar ne yapmışlar. Bakın 59 yılından beri İsviçre'de hemen hemen tüm kantonlarda kullanılan bir uygulama yöntemi var. Çocuğun fırçasını kullanarak çocuğun dişine yoğun miktarda flor içeren bir ilacın, jelin, güzel tadı güzel olan bir jelin uygulanması diyelim. Yani fırçayla jel uygulaması. Ve çok yine ilginç bir şey, 2004'te Polonya'nın bu uygulamaya başladı. Ve bu süreçte de 80'lerde, 70'lerde Fransa'da, Finlandiya'da, pek çok Avrupa ülkesinde çocuğu yalnızca florla korumak için değil, aynı zamanda gecikmiş bir fırçalama alışkanlığını vermek için Avrupalıların rutin olarak kullandıklarına tanık olduk. Hatta ilgili bir sürü makaleler, şunlar bunlar okununca ya dedik biz bunu niye yapmayalım?
Doçent Doktor Türksel Dülgergil Avrupa'nın birçok ülkesinde devam eden jel uygulamasını incelemeye başladı. Türkiye'de eczanelerde satılan bu jel ilkokul çağındaki çocuklara yılda 4 defa uygulanırsa onların yeni oluşan dişlerinin daha korunaklı bir şekilde büyümesini sağlıyor. Tabii ki diş çürümelerini tamamen engellemiyor ama ortalama %30'a yakın bir koruma sağlarken diş fırçalama alışkanlığının da kazanılmasında faydalı oluyor.
Türksel Dülgergil, Kırıkkale'deki İl Sağlık Müdürlükleri ve Milli Eğitim Müdürlükleri ile yaptığı görüşmelerde gerekli izinleri aldıktan sonra jel uygulamasını hayata geçirmeye başladı. İlk jelleri ve tanesi 20 kuruş olan diş fırçalarını kendi parasıyla eczaneden satın aldı. 20 liralık bir kutu jel 500 çocuğa yetiyordu. Ve o seçilen okula gitti. Çocukların dişlerini jelle tek tek fırçalamaya başladı. Fakat tek tek bütün öğrencilere yetişemeyeceğini anlayınca köy okullarındaki sınıf öğretmenlerini eğitmeyi daha uygun gördü. Onlara basit olarak uygulamayı gösterdikten sonra İl Sağlık Müdürlüğü kanalıyla temin ettiği jelleri ve diş fırçalarını okul okul dolaşarak dağıtmaya başladı.
Daha önce uygulamış mıydınız hocam?